Arkadaşlar merhaba, ben yaklaşık on yedi on sekiz seneden beri sigara tüketen bir insanım, bir tiryakiyim. Yaklaşık üç gün önce yine sigarayı bıraktım ama bundan önce bir ay kırk gün kadar sigarayı bırakmışlıklarım var. Şimdi arkadaşlar, sigarayı bırakmak istiyorsanız gerçekten böyle mükemmel derecede editleri güzel yapılmış videolar, çok izlenmiş videolar falan sizin hayatınızı kurtarmayacak. Öncelikle buradan başlayalım. Doğruyu kendiniz bilmelisiniz. Gerçek anlamda uzun süreden beri sigara tüketiyorsanız, sigara tiryakisiyseniz ve günde bir paketin üstü sigara içiyorsanız sigarayı bırakmak normal günde iki üç dal sigara içen insanlara göre daha zor olacak. Sebebi sen daha yoğun tiryakisin ve uzun süreden beri bu sigarayı tüketiyorsan senin bilincinin altına işliyor. Hani sen canın sigara istemese de elin sigara istiyor. Ortamda örnek veriyorum, önüne bir çay geldiği zaman aklına sigara geliyor. Bir avuç kuru yemiş yediğin zaman aklına sigara geliyor. Veya sabah ilk sigara çok tatlıdır. Sigara içenler bilir. Sabah kalkar kalkmaz şöyle güne güzel bir sigarayla başlayayım, o sigaranın böyle çatırtısını duyayım diyorsan sen bir tiryakisin. Arkadaşlar bakın, sigarayı bırakmak ilk üç gün çok zor. Birinci gün ilk krizde yenildiğiniz için siz sigarayı bırakamıyorsunuz. Örnek veriyorum, şöyle deneyimler oluyor. Ben çevremde bunu defalarca gözlemledim ve kendimde de gözlemledim. Ya diyorum ki arkadaş, ben bu sigarayı içmeyeceğim artık. Tamam, ben bunu içmeyeceğim. Yapabilirim, başarabilirim. Sabah kalkıyorum, iki saat üç saat sigara içmiyorum. Böyle artık vücudum çekilmeye başlıyor. Ya diyorum yak bir sigara, yarın gene bırakırım. Ben bir sigara yakıyorum, arkasından bir sigara daha, yemek yiyorum, iki sigara daha falan filan derken böyle günü atlatıyorum. Ertesi gün oluyor, tamam diyorum, o gün bugün. Yine sigara içmiyorum, kahvaltı yapıyorum, önüme çay geliyor, bir boşluk hissi, sanki beni böyle esir almış, ya diyorum ben bunu bırakamam. Arkadaşlar işte biz burada yanılıyoruz, biz burada yeniliyoruz. Bakın sigarayı bırakacak arkadaşlara şunu söyleyeyim. Bay olun, bayan olun. Sigarayı bırakmak kolay mı? Hayır arkadaşlar, realist ve dürüst olalım. Sigarayı bırakmak gerçekten çok zor bir durum. Ama ilk üç günü atlattıktan sonra tamamen ve tamamen sizin kendi iradenize kalmış bir olay. İlk üç gün e, krizleri nasıl yenebilmeyi öğreniyoruz biz. Tabii ki üç günde sigara bırakılmaz. Yani üç gün nedir ki? Ama arkadaşlar bir saat bunu içmeden dayanamayan insanlar için üç gün çok büyük bir süre. Bakın arkadaşlar, üç gün bol bol su için. Kendinize bir yemin için. Yemin ya, yemin edin, böyle deyin ki ben gebersem de bunu içmeyeceğim. Mesela ben üçüncü günündeyim, dördüncü güne gireceğim. Zorlanıyor muyum? Bakın konuşamıyorum bile. Yutkunurken bile zorlanıyorum, zorlanıyorum. Zorlanmaz olur muyum? Ama ben daha önce otuz gün, kırk gün falan bunları deneyimlediğim için ben biliyorum. Size bir dost, bir arkadaş, bir kardeş tavsiyesi. Ne olursa olsun üç gün bu sigarayı içmediğiniz takdirde dördüncü günden itibaren bu krizleri yenmeyi öğreneceğiniz için sizin için daha kolay olacak.
Beşinci gün daha kolay, altıncı gün daha kolay ve birinci aya kadar bu iş çok kolay bir şekilde gidiyor. Ama birinci aydan sonra vücut artık kendini resetleme evresine geçtiği için arkadaşlar işte zor süreç birinci ay ve üçüncü ay arası devam ediyor. Arkadaşlar bu sigarayı tamamen bıraktım diyebilmek için bana sorarsanız minimum üç seneye ihtiyaç var. Bakın realist konuşuyorum. İşte bir ay sonra canın istemeyecek, otuz gün sonra canın istemeyecek falan hikaye. Canınız her zaman isteyecek. Hatta sigara kullanıcılarının söylediği söz, on beş sene önce bırakmış olsa bile canı istiyor. Ama bu can istemesi ilk günküler gibi değil. Mesela benim şu an aklımdan sigara çıkmıyor. iki ay sonra yine aklımdan çıkmayacak ama şu an şöyle bir örnek vereyim. yirmi dört saatin on iki saati canın deli gibi sigara istiyorsa üç ay sonra belki beş saati deli gibi sigara isteyecek. altı ay sonra belki üç saati deli gibi sigara isteyecek. bir ay sonra, bir yıl sonra belki sadece yemeklerden sonra isteyecek. iki yıl sonra iki yemekten bir tanesini de isteyecek. beş yıl sonra aklınıza çok neşeli olduğunuz bir ortamda belki lan olsa da bir tane sigara yaksam diye aklınıza gelecek ama bir dakika sonra bunu yeneceksiniz. Eski manita, eski sevgili gibi düşünün. Kocasından, karısından boşananlar ne kadar sevmese de dönem dönem aklına gelir. Lan biz bununla bunu yapıyorduk diye. İşte böyle bir durum var arkadaşlar. Psikolojinizi bu yönde, olumlu yönde tetiklerseniz bundan kurtulursunuz. Olumsuz yönlerini söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın, sigara içen herkesin ağzı leş gibi kokuyor. Mesela bir servis bekliyorsun, harlıyorsun, lap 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 lap, hop servis geliyor, tak servisine biniyorsun. İçeride sigara içmeyen insanlar diyor ki gene geldi bok kokulu diyor. Çünkü bu bir alışkanlık, bu bir rutin. Sen servise binmeden önce sigara yakmayı alışkanlık haline getirdiysen ve senden önce servise binen insanlar varsa ve bu insanlar sigara içmiyorsa sen o sigarayı içip oraya bindiğinde her gün o leş gibi kokuyu o insanlara sen sunmak zorundasın. Çünkü sen sigara tiryakisisin. Arkadaşlar bakın, diş etlerinizi şöyle bastırın diş etlerinize, tamam mı? Parmağınıza koklayın. Bakın ben üç günden beri sigara içmiyorum. Şu an hiçbir koku yok. Hiç kokmuyor. Oh mis gibi hatta, çünkü sürekli dişlerimi falan fırçalıyorum. Ama yoğun tiryakiler şöyle dişlerinizi demeyin, diş etlerinize şöyle bir bastırın. Şöyle bir çekin. Bir koklayın bakalım ne kokuyor. İşte bu ağızda birikiyor. Yaptığınız zaman leş gibi koku gidiyor karşıya. Özellikle içmeyene daha beter kokuyor. Diş bakımı için, ağız sağlığı için. Bakın arkadaşlar, bugün bir diş yaptırmak, komple bugün bir implant yaptıracağım deseniz üç yüz bin lira, dört yüz bin lira. Siz dişlerinize iyi bakarsanız, sigara içmezseniz dişlerinizi bitiremezsiniz. Mesela benim dişlerim çok yıprandı. Ben çok sigara içiyordum, çok yıprandı. Hala bir tık güzel ama eski bembeyazlığı yok yani, artık dişlerim sarı. Ee, işte aradaki lekeler, bakın şöyle ağızdan lekeler var, o lekeler şu dişi mesela, bakın şu sarı. Çıkmıyor arkadaşlar. beş yüz kere de fırçalasan çıkmıyor. Dişlerimi temizlettirsem de çıkmıyor. Siz bence bu işten kurtulun. Günlük minimum yüz lira cebinize kalsın. Maksimum iki yüz lira cebinize kalsın. Ayda beş bin lira, altı bin lira buna para vermeyin ve bu işten kurtulun. Sormak istediğiniz soruların hepsini tek tek yanıtlarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Sormak istiyorsanız ve bu işten kurtulmak istiyorsanız bana ulaşın.